Hayırlı günler cümleten. on yedi Kasım iki bin yirmi beş Çorçuvan'dayız. Çorçuvan'da bir çalışma var. Mezarlığın üst tarafında kayma olduğu için e, muhtar ve bizim e, eski belediye başkanımız Cahit Bey burada. İş makinesiyle e, buraları yapıyorlar, düzeltiyorlar. Mezar, mezarlığın temizliği yapılmış, yapıyorlar. Muhtarımız da burada. Ağaçları temizliyorlar ve yukarıdan mezarlığa düşen suyu kanal yapmışlar. Ee, buraya kadar geliyor. Buraya boru döşeyecekmişler. Mezarlığı kurtarmak amacıyla ve karşıda görünen yamaçta e, iş makinesiyle düzeltilecek. Selamünaleyküm başkanım, kolay gelsin. Bir çalışma var burada.
Aleykümselam, sağ olun.
Ne acaba bu?
Şimdi bu çalışma şu, yaklaşık on beş yıl önce burada yüzeysel bir kayma oldu. Yani adına heyelan demeyelim, heyelan geniş kapsamlı olur.
Evet.
O patlamalar neticesinde burada e, eski buharlar dediğimiz, yani içme suyları ve köyün de içme suyu buradaydı. Dolayısıyla yer yer böyle toprak şişmeleri oldu. Bu da kaymanın bir örneği. Buradan yukarı doğru çıkışımızı engelledi. Biraz mezarlığı baskıladı.
Evet.
Biz şimdi hem buradan hayvan çıkışını hem bu toprağa bir taraslama çalışması, Allah razı olsun, İl Özel İdaresi'nin makinalarıyla yaptırıyoruz. Ben buradan İl Özel İdaresi'ne ve teşkilatlarımıza da teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar Posof'taki ekiplerimize, hepsine. Ee, köyümüzün işte bu su akarlarını belli dere yataklarına taşımak kaydıyla buradaki hey, heyelan demeyelim de kaymanın e, fazla bir zarar vermeden buradaki hayatın devam etmesini sağlamaya çalışacağız.
Evet. Teşekkürler başkan. Elinize sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Çok sağ olun, çok sağ olun.